Gerald'ın oyunu tatlıdır, yemesini bilene, kelepçesi kitlidir, açmasını bilene. Gerald der ki, ey hanım açtın derdi başıma, yetinmeyi bilmezsen, sokayım senin çarkına diyen abimiz köpeğe yem olurken filmin başında hanımının köpeğe Kobe eti vermesini eleştirdiği için biz izleyicilere bak yiğidim, cimrilik yaparsan hayat seni böyle yer mesajı veriyor. Multimilyoner zengin karı kocanın başarısız klişe fantazi girişimi. Hayır, yaş kemale erince demek ki seçenekleri çoğaltmayalım aşkım diyerek bu kısımda karar kılmışlar belli ki. Fantazi falan hep zengine abi. Garibanın yüzü gülür mü? <laughs>
Nerede? Üstüne bir de ki haklı olarak ay oram ağrıyor, yok başım ağrıyor sendromları baş gösterince bırak fantaziyi, fantazi müzik bile dinleyecek halin kalmaz. Zengin ne yapıyor peki? Akşama kadar iş yürüyor zaten. Farklı bir şeyler lazım. Fantaziyi planladın. Abimiz fazla bir groştan hop Streisen. Haliyle hanım kelepçeyle yatağa 404. Kurtulması için de o kaliteli ahşabı kırması lazım.
Tek mekan filmlerinin olumsuz anlamda fiyakasını çizen bu yapımda süreyi doldurabilmek için kullanabildikleri tek materyal kadının yaşadığı psikolojik çöküş. Halüsinasyon görüyor film boyunca. İlişkilerinin doğrularını yanlışlarını tartışıp duruyor. Araya bir tane de camuka kaçkını bir hırsızı yerleştiriyorlar ki korku öğesi filmi kurtarsın diyerek. Yalnız o adam da bayağı ürkütücüydü hani. Meğerse eve giren hırsız sapığın katilin önde gideniymiş.
Kadının kara kaşına kara gözüne bakıp affetmiş. Oysa bu tarz filmlerde düşene vuran çok olur. Ablamızın matematiksel hesaplamaları, bardağı aşağı kaydırmalar bir şekilde kurtulmasına neden oluyor. Filme çok yükselmişim ki sonradan anladım. Bir cacık yok. La bizim forvet la bu. Kalenin ağzında geziyordu, kalenin ağzında. Bahis yapıyormuş. Gel bakalım bizim teknik direktörümüz ol. Dedim yani hay hay. Ben sanıyorum ki Güngören Mahallesi Spor'la oynayacağız. Almanya ile maçımız var. Gel San Marino'yu hazırla der. Bu takımın son 10 yılda attığı gol bir tane gol atmış. Onu da kıçıyla atmış zaten futbolcu.